Biz artık sokaklardayız. Bunu bize sağlayan Türkiye'nin ödeme yöntemi Troy'a çok teşekkür ediyoruz. Ben bugün neredeyim? Bizim mahallemizin kasabı Halil amcadayım. Halil amcadan güzel köftelik kıymanın nasıl alınacağı ve ipuçlarını öğreneceğiz. Ayrıca da size bir taraftan kebaplık böyle bir Adana kebap yapacağım. Onun yanında anne köftesini yapacağım. Bir de İstanbul'un en güzel köftelerinden bir tanesi olan kadın budunu. Bu üçünün kıymalarını alıp nasıl yapıldığını çok kısa sürede öğreneceğiz. Sabırsızlanıyorum. Sen kaç yıllık kasaptın Halil amca?
Ben 53 yıldır.
Burayı ne zaman açtın?
70 senesinde. 1970.
48. Halil amca 1970 yılında açtıysa 48 yıllık kasaptan bu bilgileri almak da çok kıymetli. Sabırsızlanıyorum. Hadi başlayalım. Köftelik kıymayı almak için ipuçları neler? Sen bana bir onları söyler misin?
Vallahi ipuçları bir defa köfteli kıyma alacaksanız önce dana döşü alacaksınız.
Evet.
Hiç kesinlikle kaba ete yanaşmayacaksınız.
Neden?
Hafif yağlı olacak. Onun lezzetini, onun güzelliğini hiçbir yer vermez.
İkinci, daha az yağlı istiyorum ama güzel bir kıyma istiyorum der.
Daha az yağlı bir kıyma istiyorsanız o zaman kuzu döşüyle karıştıracaksınız. Dana,
Nereyi? Yumurtalık mı alacağım? Tranç mı?
yumurta, tranş, sokum hiç fark etmez.
Tamam.
O zaman hayır, hayır kesinlikle olmaz.
Boyundan güzel çıkar mı? Çıkmaz.
Hayır, hayır.
O zaman ben bir kilo dana döş alayım. Adana içinde biraz kuzu döş, biraz dana döş. Ben onları karıştırayım.
Tamam. Refika Hanım bakın şu dana döşün arasından çıkan bir deridir, sinirdir. Bunu özellikle ayırdım ki kıymanız herhangi bir sinir, deri ağzınıza gelmesin diye, dişinize gelmesin diye bunu da ayırdım.
Aynen bu dişini ağzına süper.
Özellikle temizledim. Pirzolanın devamından alıyorum. Döşe yakın olan kısım.
Hı hı.
Çünkü Adana yapacaksan o yağsız oldu.
Orası hem yağlı hem lezzetli, yumuşak mı?
Aynen, aynen öyle Refika Hanım.
Tamam. Bu çekimde tek çekim.
Evet, tek çekim.
Gözenekler daha büyük olduğu için et daha sulu sulu kalabiliyor.
Aynen öyle. Aslında dediğiniz gibi zırh olacak, zırhla çekilse daha da lezzetli olur.
Şimdi Halil amca, bu ithal et olayı çok yaygınlaştı.
Evet.
İthal eti ben nasıl ayıracağım?
Çok zor ayırırsınız. O buna nazaran biraz daha yağsızdır, biraz daha esmer olabilir rengi.
Hı hı.
Ancak onu kasap ayırabilir.
Dolayısıyla mahallenin kasabı olacak.
Mahallenin kasabı ayırabilir. Diğer şeyler kesinlikle ayıramaz.
Mahallenin kasabı senden aldığım etin ithal olma şansı yok.
Mümkün değil. Hiçbir mahalle kasabının ithal olma şansı yoktur. Zaten alamayız, bize vermez. Bize vermiyorlar zaten.
Öyle mi?
Yok, kesinlikle alamayız.
Ha.
Bizim alma şansımız da yok onu.
Çok iyi. Dolayısıyla mahalle kasabından alışveriş yapacaksın. Kendi kasabın olacak. Sen onu, o seni bilecek.
Mutlaka benim müşteri, aynen tercihimde müşteriler devamlı mahalle kasabını tercih etsinler.
Aynen.
Çünkü artı bir de onun manşesi belli değil. Gelen malın manşesi ne olduğu belli değil. Ne olduğu belli değil.
Neyle beslendiği belli değil.
Hiçbir şey belli değil.
Aynen.
Artı bir de kesimleri bizimkinden farklıdır.
İyi, biz içimiz rahatlığıyla senden alacağız.
Çok rahatlığıyla alabilirsiniz.
Kasaplık devam etmesi, mahalle esnaflığı devam etmeli ki hepimiz birbirimize bakalım. Ben evimin anahtarını sana verebileyim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu malı alırken dahi bu mal ta Afyon'dan kesiliyor mesela. Biz gidiyoruz orada seçerek alıyoruz. Seçerek.
Helal olsun valla. O zaman ben de gönül rahatlığıyla dana döşüm.
Rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah.
Kaliteden ödün vermiyoruz zaten çok şükür.
Yaşa.
Hiçbir zaman da vermeyiz.
Senin vermemeni benim de desteklemem lazım ki sen devam et, ben devam edeyim.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Eyvallah. Hadi bakalım o zaman alalım 1 kilo döşümüzü.
Köpekler içinde kemik attım.
Ah, sağ ol.
Sizlere afiyet olsun Refika Hanım.
Sana da ellerine sağlık.
Yiyeceğiz kebaplar, afiyet şeker olsun efendim.
Şimdi bir de hesabımızı görelim. Halil amca şöyle vereyim. Bu kart da nasıl yerli etin bereketi başka? Bu kart da Halil amca.
Aa, görmüştüm zaten. Bu kartı görmüştüm, evet.
Sen gördün değil mi? Ha.
Görmüştüm. Aynen öyle.
Bu bizim memleketin kartı. Oo, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Size sağ olun. Öyle.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin.
Aynen size sağ olun. Sizlere de kolay gelsin. Hayırlı günler efendim.
Bay bay.
Sağ olun.
Halil amcadan alışverişimizi yaptık. Umarım öğrendikleriniz işinize yarar. Ben de istiyorum ki kafanızda iyice köfte konusu otursun. Hangi kıymayı nasıl kullanabilirim, nasıl farklı köfteler yapabilirim diye. Onun için 3 tane köfte tarifi vermek istiyorum. Hemen başlıyorum. Yarım kilo dana döş kıymam var, onu koyuyorum. 1,5 soğanı ince ince kıydım, onu da ekliyorum. 2 çorba kaşığı galeta unu, 3 çay kaşığı köfte baharı, 2 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da karabiberim var. Yumurtamı kırıyorum. 1 çorba kaşığı sirke. Lezzetlerin birbirine geçebilmesi için de 2 çorba kaşığı zeytinyağı var. Son olarak köftem pufidik ve yumuşak olsun diye 1 çay kaşığı da karbonatım var, onu ekliyorum. Lezzetler birbirine geçsin diye yaklaşık 2-3 dakika yoğuruyorum. Burada köfteyi yoğurmak çok çok önemli. Çatlamaması, galeta ununun işini yapabilmesi için köfteyi güzelce bastıra bastıra yoğurmanız lazım. Son olarak maydanozumu ekliyorum. Meşhur daha neler neler maydanozlu köfteler diye geçen lezzetli bol maydanozlu anne köftesi neredeyse hazır oluyor. İdeal olarak köfte bir yarım saat, bir saat beklerse iyice lezzeti geçer. Vaktiniz yoksa tabii ki hemen de pişirebilirsiniz. Elimi çok fazla bastırmadan minik daireler oluşturuyorum.
Bir tane mükemmel köfteniz muhakkak olsun ve her yan bu ne ya desin. İşte bu o köfte. Gelelim kadınbudu köfteye. Ben gerçekten bir kadınbudu köfte canavarı olabilirim. Ve denediğim onlarca, yediğim yüzlerce kadınbudu köfteden inanın en güzelini yapmaya çalıştım. Umarım çok hoşunuza gidecek bu tarif. Kadınbudu köfte için 300 gram çift çekim dana döş kıymam var. Bunun yarısını çiğden kullanacağım, yarısını da kavurmak için ayırıyorum. Önce susuz, yağsız, soğansız güzelce kavuruyorum. Kıyma yavaş yavaş kahverengileşip suyunu bırakırken bir tane ince kıyılmış soğanımı da içine döküyorum. 1,5 çay bardağı pirinci suda haşlıyorum. Bunun için bir gün evvelden kalmış pirinç pilavını da kullanabilirsiniz. Soğanlar iyice saydamlaşınca soğuması için bir kenara koyun. Kalan kıymaya bir tane yumurta kırıyorum. 2 tane karanfil, 2 tatlı kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı köfte baharı, 1 çay kaşığı da tarçın ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuz, 1,5 çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Süzüp soğuttuğumuz pirinçleri de ekliyorum. Son olarak 10 dal dereotu, 15 dal da maydanozu ince ince kıyıp ekliyorum. Soğuttuğum kavrulmuş kıymamı da ekleyince artık kadınbudu köftem yoğrulup pişmeye hazır oluyor. Bir tane kaba 2 yumurta kırıyorum. Güzelce çırpıyorum. Çırparken köpürte köpürte çırpıyorum. Öbür kaba da un ekliyorum. Önce köfteme şeklini veriyorum. Sırasıyla önce una, sonra da yumurtaya batırıyorum. Alıp derin yağda hemen kızartıyorum.
Ne kadar lezzetli olduğunu size kelimelerle anlatmam inanın mümkün değil. Şimdi yapacağım tarif klasik Adana tarifi değil. Kendisine kolay İstanbul ev Adanası diyebiliriz. Hazırlanması 5 dakika falan sürecek. 600 gram kıymam var. Renkli renkli biberlerim ve sarımsaklarım var. Bunları güzelce kıymaya başlayacağım. 2 diş sarımsağı önce şöyle bir eziyorum. Üzerine birazcık tuz koyuyorum ki rahat rahat parçalansınlar. Biberlerim de bizim bahçenin biberleri, böyle minik olmalarına, görüntülerine aldanmayın. İşlevleri büyük, bayağı acı bir Adana olacak. Hem sarımsakları hem biberleri birleştiriyorum. Bunların üzerinden bir daha bıçağımla geçiyorum. Ve artık kıymamla karıştırabilirim. Birazcık tuz, biraz da pul biber ekliyorum. Ve hepsini güzelce yoğuruyorum. Adana kebabın en önemli özelliği bu şişlerde iyi kalabilmesi. Onu da ufak bir ipucu, eğer buzdolabında dondurursanız çok daha kolay bir şekilde etler şişe yapışacaktır. Ya Refika bizim böyle şişlerimiz yok derseniz de eczaneden böyle dil çubukları vardı çocukların bademciklerine bakmak için. Onları da Adana kebap şişi gibi de kullanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Bu tam bir Refika ipucudur. İlk olarak elinizi ıslatın. Sonra kabaca elinizde bir şekil verin. Şişinizi tam ortasına gelecek şekilde sokun. Sonra ardından yavaş yavaş aşağıya ite ite kıymanızı indirin. Darananam, Adana'm hazır. Adana kebabı evde sanki mangal yapar gibi pişirmek için bir tane böyle altı iyice açık döküm tavam var. Bu iki tarafını tavanın uçlarına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tavaya hiç değmeden çevire çevire Adana'mı pişireceğim.
Umarım bu üç köftemizi de beğenmişsinizdir. Bizim memleketimizde saydık 317 çeşit birbirinden farklı ve lezzetli köfte bulduk. İnşallah bunların diğerlerini de ileriki günlerde yapacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun ki bunları kaçırmayın. Videomuzu da beğendiyseniz lütfen beğenin.